insan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya bir yanda akan benim öbür yanda sakar ya su iner yokuşlardan hep basamak basamak benimse alın yazım yokuşlarda susamak her şey akar su tarih yıldız İnsan ve fikir. Oluklar çit, Birinden nur akar, birinden kir. Akışta bir demetlenmiş, büyük küçük kaynat, Şu çıkan buluta bak, bu inen suya yat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gövdesine çokluyor, yırtılıyor yokuşu söylemek için. Hey Sakarya, kim demiş diyor olmaz Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurur. Eyvah! Eyvah Sakarya'm! Sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne olur imtihandır başındaki Sakarya. Bin bir başlı kartalı nasıl taşır? Kanar. İnsandır sanıyordum bu katlet yük hamal. Hamalı ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma. Zehirle pişmiş açlandı. Ve ayrılık anadan, vatandan, arkadaştan. Şimdi dön Sakarya, dönme vakti bu. Kehkeşanlara kaçmış, eski güneşlere al. Hani Yunus Emre ki, kıyında geziyordu. Hani ardında çil çil kubbeler serpeliyordu. Nerede kardeşlerin cömert yeşil tulu? Giden şanlı akıncı, ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu delir uzun o sevdayı? Allah bil! Bütün bunlar sendedir. Bu girt bilmeceler. Sakarya kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kaynağı, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında paryan. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki, hayata kurmuş su. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren sizi kim diriltecek? Kıftığını assalar, çeker de bir kıl. Bu ifretten sualin kılını çekmez kıl. Sakarya, saf çocuğu masum oldu. Divanesi ikimiz kaldık, Allah yolu. Sen ve ben, göz yaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kadar. Aldırma! Bu dünya böyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim. Son peygamber kulumuz. Yol onun, varlık onun. Gerisi hep Angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.